Arkadaşım merhaba, ardışık sayılara hoş geldin. Bugün ardışık sayılar konusuna değineceğiz. Sen de bu konuda kendini tamamlamış olacaksın. Ardışık kelimesinin manasını hep hepimiz biliyoruz. Ard arda gelen anlamındadır. Ee, şık şey kelimesi zaten çoğalmayı, yani birçok şeyin arka arkaya gelmesini ifade ediyor. Ee, biz burada matematikte bunun nasıl ifade edildiğini sembollerle göstereceğiz. Öncelikli olarak e, tanım şu şekilde: belirli bir düzenle artan sayı kümesini ifade eder ardışık sayılar. Belirli bir düzenle ya da belirli bir artış miktarıyla diyelim, daha net olsun. Düzen derken e, düzensizlikle düzendir diye itiraz etmek isteyen olabilir. Belirli bir artış miktarı ile e, artan sayı dizisidir aslında ya da sayı kümesidir. Sayı dizisidir diyelim. Buna biz ne diyoruz? Ardışık sayılar diyoruz. Öne, e, başlangıç olarak rasyonel, e, rasyonel sayılar diyorum. Çok özür diliyorum. E, doğal sayılar ve tam sayıları bunun için kullanacağız. Doğal sayılar ne yapar? Birden, sıfırdan başlar hatta. Sıfırdan başlamak üzere ne yapar? Sonsuza kadar gider. Artış miktarımız nedir bizim hep? Artı birdir. Aynı şekilde tam sayıları da söyleyebiliriz. Pozitif tam sayılar nereden başlar? Birden başlar. Bu şekilde artanlara ne diyoruz biz? Ardışık sayılar diyoruz. Tabii ki sıfırdan veya birden başlamak zorunda değil. Herhangi bir sayıdan da başlayabilir. yüz bir, yüz iki, yüz üç şeklinde gider işte iki yüze kadar. Bu da bir e, ardışık sayı dizisidir. Veya artış miktarı değişebilir. altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş beş nokta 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 işte nereye kadar gitsin? yüz otuz bir olsun. Ee, buraya kadar gitsin, örnek veriyorum. Bu da bir nedir? Ardışık sayı dizisi. Kaçar kaçar artıyor? Dörder dörder artıyor. Bu yüz otuz bir ben kafadan salladım. Tam çıkmayabilir. Yani onu hesaplamak için uğraşmak istemiyorum ya da e, siz ona göre düşünün. Yani yüz otuz bir olmuyor falan salladık çünkü onunla uğraşacak değiliz şu anda. Rastgele bir örnek veriyoruz. Ee, geçtik. Şimdi bunu anlattık. Yani herhangi sadece aradaki ne olacak? Artış miktarlarımız sabit olacak. Burada dörder dörder artıyor. Burada birer birer artıyor. Herhangi bir e, alandan alabilir. Biz bunlara ne diyoruz? Ardışık sayılar diyoruz. Tabii ki e, sıfırdan başlamak üzere veya sıfırdan başlamadıysa da kabul yine aynı şekilde mantıklı artanlar var. Şu şekilde bizim daha önce tanımladığımız sayılar var. Neydi bu sayılar? Çift sayılar değil mi? Çift sayılar. İşte bu sayı kümelerini çift sayıların içerisinden arka arkaya sıralanmış belirli grubu verirse biz de bunlara ne diyeceğiz? Ardışık çift sayılar diyeceğiz.
Peki ardışık çift sayılarda ne oluyor? Bakın artış miktarımız kaç? Artı iki daima. Bana ardışık çift sayı dediği zaman ben şunu anlayacağım. İlk bir tane sayım var. Sonra bunun gelenleri hep ne olacak? İkişer ikişer yükselecek diye düşüneceğim. Ama ilkin ne olduğunu bilmiyorum. Verdiyse biliyorumdur. Vermediyse bilmiyorumdur. Keza aynı şekilde nedir? bir, üç, beş diye giden iki n eksi bir veya iki n artı bir diye tanımladığımız tek sayılar vardı değil mi? Bunlar da tek sayı grubuydu. Bunların içinden alınan bir arka arkaya alınan bir grupta nedir? Ardışık tek sayılardır diyeceğiz. Şimdi birden başlamak üzere bana bir küme verildiği zaman ben bunun kaç tane olduğunu nasıl bileceğim? Yani burada kaç tane sayı var? N tane mi var? Gelin onu nasıl bulduğumuzu bu, e, tespit edelim. Buna biz diyoruz ki terim sayısı. Her bir sayıya biz bu ardışık kümenin içerisindeki terim sayısı diyoruz. Ve bunu da son terim eksi ilk terim e, artı bir diyoruz. Tabii ki biz bunu şu anda neye göre yazdık? Birer birer artma. Peki A kadar artarsa ne olacak? Arkadaşım o zaman da artış miktarına böleceksin. Artış miktarına böleceksin. Miktarı bilmiyorum. Artış miktarı yazıyorum. Üçer üçerse üçe böleceksin. Beşer beşerse beşe böleceksin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi çünkü bunu niye söyledik? Buradan birer birer artıyor n'ye kadar ama işte üç, beş, yedi diye artabilir. on, on dört, on sekiz, yirmi iki diye artabilir. Bu şekilde az olduğu zaman bunu sayarsın ama çok olduğu zaman sayamayacak kadar çok olduğu zaman ne yapacaksın? Gelip bunu kullanacaksın. Neden artı bir? Gelelim ona. Biz çıkarma işlemlerinde ne yapıyoruz? Burada bir çıkarma işlemi. Çıkan sayı sayılmaz. Aradaki fark alınır. Kaç tane azalmış? İşte altıdan üçü çıkardım. üç kaldı. Nedir? altı, beş, dört. Ne oldu? üç. Kaç kere azalmış? üç defa azalmış. Bunları sayıyoruz biz. Ama burada terim bizim için olan adet, sayı adeti. Bak kaç tane sayı var burada peki? dört tane var. Bu işte artı birimiz oluyor oradaki. Gelelim burada biz e, sayıları, asıl sorulardan bir tanesi bu. Buradaki terimleri toplamını bulmak istediğimizde ne yapıyoruz? Onu da toplam olarak yazdığımızda arkadaşlar büyük büyük yazalım. Şöyle yapıyoruz. Terim sayısı ile son terim artı ilk terim yapıyoruz. Bölü iki olarak buluyoruz. Bu bize herhangi bir ardışık sayı kümesinin toplamını veriyor. Bunu bu şekilde bu. Şuradaki ifade son terim, şurada yazdığımız son terim artı ilk terim bölü iki bize sayı kümesindeki ortanca terimi verir. Eğer ki sayı kümesinde tek sayıda tek sayıda sayı varsa tam ortadakini verir. Eğer çift sayıda varsa Ortadaki iki tanenin ortasını verir. Tamam mı? Bu sayı kümesine dahil olmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu dikkat. Tek sayıda olursa çünkü bak bir, üç, beş. beşte biri topla altı. ikiye böl üç. Ama iki, dört, altı. Bunu buna pardon. Burada tek sayı çift verecektim. bir, üç, beş, yedi. Bununla bunu topla ne oldu? sekiz. ikiye böl dört. dört benim sayı kümemde mi? Değil. Aynı şekilde iki, dört, altı, sekiz. Topla iki ile sekizi on. Aradaki ne olacak? beş olacak. Kümeye dahil mi? Değil. Bu e, bak bu, bu bilgi mesela çok da her yerde yer almaz. Sen bunu belki kendin de bulabilirsin ama ben sana burada hazırdan veriyorum. Bunu kullan. Bir iki bilgi daha vereceğiz. Şunlar sağ taraf kalsın. Sol tarafı temizleyelim. Şu kısmı e, şunu temizleyelim. Şöyle de temizleyelim. Şunu da gitsin. Şu da gitsin. Şurası bize yeterli. Tamam mı? Ee, siyahla yazalım. Siyah kalemi kullanalım. Evet. Şimdi şöyle ki sağ tarafı verdik. Şimdi tek sayılı, tek ardışık tek sayıları verdik. Ardışık çift sayıları verdik. Ardışık tek sayıların toplamı için arkadaşlar şunu kullanıyoruz. Birden başlamak üzere iki n eksi bir. Bakın iki n artı bir olarak da gösteriyoruz ama biz iki n eksi biri kullanıyoruz. Onu da birazdan nedenini anlatacağım. Formülü ne karedir? Çift sayılarda ikiden başlamak üzere dört nokta nokta iki n olarak nedir bunun formülü? N çarpı n artı bir'dir. Bu nereden geliyor? Şimdi e, şuradan n'ye kadar olanları verdik mi? Vermedik. Onu da verelim. Birden başlayarak nokta nokta n'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? Şuradaki formüle yerine yazdığınız zaman n çarpı n artı bir bölü iki. Bak n'den biri çıkar. N eksi bir, bir ekle n tane terim sayısı var. Son terimim n, ilk terimim bir bölü iki. Şimdi ortanca sayı falan verdiğini söyledik az önce. Şimdi şunu söyleyeceğiz burada. Ee, çift ve tek sayıların, şurası da çift sayıların toplamı. Çift sayılar, burası tek sayılar. Çift ve tek sayıları kolayca ispat edelim. Onu da şu şekilde hemen anlatalım. Bak bunların hepsine bir ekle. bire bir ekle iki. bir ikiye bir ekle pardon. Ee, pardon iki ile çarpacağız. Çok pardon, bu şeydeydi, tek sayılardaydı. iki ile çarpacağız. Şimdi sol tarafı iki ile çarptıysam sağ tarafı da iki ile çarpacağım değil mi? Şimdi burayı iki ile çarparsam iki ile biri çarptım iki. iki ile ikiyi çarptım dört. iki ile üçü çarptım altı. iki ile n'yi çarptım iki n. Burayı da ikiyi çarparsam bu ikiler gider. Ne kaldı burada? N çarpı n artı bir kaldı. Şimdi burada baş, tek sayılar için bulmak için şunu yapacağım.
ikiden biri çıkardım. Bak hepsinden bir çıkartıyorum. Eksi bir, eksi bir, eksi bir. Tamam mı? Şimdi ikiden biri çıkardım. Ne kaldı? bir. dörtten biri çıkardım üç. altıdan biri çıkardım beş. Gitti gitti. iki n'den biri çıkardım. iki n eksi bir. Gördün mü? Neyi elde ettim? Tek sayıları elde ettim. Kaç tane bir çıkardım burada? Ne kadar terim vardı burada? N tane vardı değil mi? O zaman ne yapmış oldum? Buradan da n'yi çıkarmam gerekiyor ki ne olsun? E, eşitlik oluşsun. O zaman şimdi buranın eksi n yazdım. Şu sağ tarafı düzenleyelim. N'yi içeri dağıtırsam n çarpı d n kare, bir çarpı n n. Bir de eksi n'miz vardı. Bak n'ler gitti. Ne kaldı geriye? N kare kaldı. Bu da tek sayıların toplamının e, formülizesini verdi bize. Hepsi bakın birbirini getiren ifadeler. Şimdi örneklerle devam edelim. Örneklerimize ilk başta baktığımızda ardışık üç sayının üç tane sayımız var. Toplamı yirmi yediymiş. Burada sana belirsiz konuştuğunda sen en küçük sayıya bir isim ver. Ben A dedim. üç tane ve ardışık belirli bir e, düzen, bir artış miktarı belirtmiyorsa bu daima birdir. O zaman ikincisi A artı birdir, üçüncüsü A artı ikidir. Ne yapmış? Bunları toplamış. Eşittir yirmi yedi demiş. Kaç tane A'mız var? üç tane. Burada bir de üçümüz var, topladık. yirmi yedi. üçü karşıya attım, eksi üç. Bu gitti. yirmi yediden üçü çıkardım, yirmi dört. İki tarafı da üçe böldüm. A'mız en küçük sayımız kaçmış? sekizmiş. Ardışık beş çift sayı. Bak beş çift sayı. En küçüğüne yine bir isim vereceğim. Bana başlangıç için bir şey söylememiş. Sonraki A artı iki, sonraki A artı dört, sonraki A artı altı, A artı sekiz. beş tane oldu mu? Oldu. Toplamı kaçmış bunların? seksenmiş. Topla o zaman bunları. bir, iki, üç, dört, beş tane A var elimde. Artı iki, dört, altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi, seksen. yirmiyi karşıya atıyorum. beş A altmışmış. A kaç olacak? beşe böldüğüm zaman iki tarafı da on iki olacak. En büyüğünü soruyor. En büyüğü neydi? A artı sekizdi. Bunu toplarsam en büyük sayıyı elde etmiş oluyorum. Birden başlayıp yirmi yediye kadar gelmiş. Tek sayıları biz nasıl ifade ediyorduk? Formülümüzde iki n eksi bir olarak ifade ediyorduk değil mi? En son terimim kaçtır? yirmi yedi idi. Bak bu şekilde ifade ediyorsam burada, ama formülün toplamın şeyi neydi formül? N kareydi. O zaman n'yi bulmam lazım. Buradan n'yi bulacaksam yirmi yedi artı bir yirmi sekiz. N kaçmış? on dörtmüş. Getirip burada yerine yazıyorum. on dördün karesi çarparsan yüz doksan altıyı bulursun.
Burada da çift sayılar var. Çift sayıların son terimini nasıl ifade ediyorduk? iki n. O halde kırk iki n ise ikiye bölersem yirmi n olacak. Bunun formülü neydi? N çarpı n artı bir'di. N'yi yerine yazarsam yirmi artı birden yirmi bir. Bu da dört yüz yirmi yapacak. Cevabımız hemen altında. iki n artı bir ardışık tam sayılar. Şimdi bak burada e, ne istemiş? N'nin alabileceği çarpımı. Ne, şimdi ardışık sayılarsa hocam tamam iki n artı bir. Buna bir eklersem kural vermemiş. Evet bir fazlasıdır. Neye eşit olacak? üç n eksi üçe. Buradan iki n artı iki eşittir üç n eksi üç. üçü karşıya iki n'yi buraya at. iki artı üç eşittir üç n eksi iki n. N beş oldu. Bak şimdi bu şekilde evet bu doğru. Bundan yana bir sıkıntı yok. Ama ikinci durum var. Nedir? Belki üç n eksi üç küçüktür. Ben bilmiyorum ki hangisi küçük. Evet böyle vermiş yazım ama küçük olanı da söylememiş bana. Onun için ne diyeceğim? üç n eksi üçe bir ekleyip iki n artı biri de bulmuş olabilirim. üç n eksi iki, iki n artı bir. ikiyi karşıya üç n, iki n'yi buraya atarsan n'yi ne bulurum? üç bulurum. Bak iki tane oldu. Ne oldu? beş çarpı üçü soruyor bana. Cevabım ne olacak? on beş. Zaten şunu bulduktan sonra şıklarda beşin katı başka bir şey yok. Bölme bölünebilmede de bunları bulmayı hızlıca öğreneceğiz. Baktın mı göreceksin. Şunu yazmaya bile ihtiyacın olmayacak. Ardışık dokuz çift tam sayının dokuz tane çift diyor. Belirtmemiş. Yine ben A dedim. A artı iki dedim. Hepsini yazmayacağım. En sonuncuya kaç ekleyeceğim? Bak. Şimdi bunu anlatacağım. Bunu hızlıca yazabiliriz tabii ki. Anlatayım bir kere sen de gör. Bu birinci terim. Bu ikinci terim. Ben ikinci terime kaç tane iki eklemişim? Bir tane iki eklemişim. Bak bir eksiği kadar. Üçüncüyü yazmayacağım. Burada da aynı olacak. Bu kaçıncı terim? Dokuzuncu terim. Kaç tane ekleyeyim? bir eksi sekiz tane iki ekleyeceğim. Bu da ne olacak? on altı. O zaman buraya on altı ekleyeceğim. Toplamları neymiş? iki yüz on altı. Şimdi bunları topla. Kaç tane terim vardı? dokuz tane. dokuz tane A olacak. Geldim dokuz A yazdım buraya. Buraya ne yazacağım? Bak ikiden on altıya kadar olan sayı çift sayıların toplamı. Şimdi on altı gel formülden yapalım. on altı neydi? Ee, bizim için iki neydi? Buradan ikiye bölersem n kaçtı? sekiz. Çift sayıların top, e, toplamı neydi? N çarpı n artı bir. sekiz çarpı dokuzdan ne olacak? yetmiş iki. Geldim buraya yetmiş iki yazdım. Aşağıda gösterdik iki yüz on altı. Buradan yetmiş ikiyi karşıya atarsam dokuza yüz kırk dört olur. A ne olacak buradan dokuza bölersem iki tarafı on altı olacak. En büyüğünü soruyor. En büyüğü on altıya ne eklemiştim? on altı eklemiştim. Cevabım kaçmış? otuz ikiymiş. Evet arkadaşım A B C ardışık tek sayılar demiş. Ardışık tek sayılar küçükten büyüğe doğru. Bak bu sefer göstermiş hangisi küçük hangisi büyük.
Biliyorum. Buraya uzun uzun da yazabilirsin. Ya da şunu diyebilirsin. Arkadaşım bir, üç, beş olsun. Çünkü burada bak e, işlem vermiş. Bu e, ardışık sayılar arasında işlem vermiş. İstersen bunu da yapabilirsin. İstersen A, A artı iki, A artı dört yazıp da yapabilirsin. Bu iş kolay olandır sayıları yazmak. Bu iş uzun olandır. Çünkü devamlı bilinmeyenleri kullanmış olacaksın. Biz kolay olanı yapalım. bir eksi beş, beş en büyüktü. üç eksi beş çarpı neymiş? bir eksi üçmüş. bir eksi beş eksi dört, üç eksi beş eksi iki, bir eksi üç eksi iki. Pozitif negatif sayılardan hatırlarsın. üç tane eksinin çarpımı eksiydi. dört, iki, iki ile çarparsan on altıyı elde edersin. Bu sorudan önemli L eksi K. Yani bundan bunu çıkarmamı istiyor. Tamam mı? Bundan bunu çıkartacaksam ben ne yapacağım? Şunu yapacağım. Ee, terim terime çıkartacağım. Bak terim terime. Terim sayıları aynı çünkü. Buradaki hocam burada noktada belki de fazla. Hayır, bunu söyleyemez. Burada aynı hizaya koyduysa terim terimedir. Eğer birinin terimi daha fazlaysa arkadaşım burada uzakta yazacak bunu. altmış, yetmiş, doksan yazsın, bilmem ne yazsın. Alt alta yazdıysa terim sayıları aynıdır. Matematikte soru tekniğinde bunu göster, göz, veriyor. Kafanda öyle soru işaretleri oluşmasın. Şimdi o zaman terim terime çıkartalım. on dokuzdan on yedi çıktı iki. yirmi birden on sekiz çıktı üç. yirmi üçten on dokuz çıktı dört. Bundan sonrasını yazmasına gerek yok. Çünkü ben neyi görüyorum? Birer birer artan bir ardışıklık görüyorum. Bu da bana sorunun nasıl gittiğini söylüyor. Sonuncuyu bilsem yeter. altmış yediden yirmi biri çıkardım, ne kalıyor? yirmi altı kalıyor. Bunların toplamını bulacağım. İstersen toplam formülünden yap bu işi. Tamam mı? Terim sayısını bul vesaire. İstersen buraya bir ekle. Buraya bir de bir çıkar. Tamam mı? En son yani bir çıkar bulduğun şu toplamdan. Çünkü ben bunu formülü biliyordum. Birden başladığı zaman son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki bana neyi veriyordu? E, cevabı veriyordu. Ne yapacağım? Son terimim kaç burada? yirmi altı. Çarpı bir daha yirmi yedi bölü iki. Bunları böldüm on üç. on üç ile yirmi yediyi çarp. on ile çarptım iki yüz yetmiş. üç ile çarptım altmış, üç yüz otuz. yirmi bir daha ekle üç yüz elli bir. Bir de burada vardı eksi. Onu çıkart. Neymiş cevabım? üç yüz elliymiş. İnanmıyorsan sen öbür şekilde yap. Buradan terim sayısı, son terim, ilk terim yapıp bulabilirsin. Kaç tane terim var? yirmi dört, yirmi beş tane terim var burada. Onu da söyleyeyim. Sen devamını getir. Toplamında her bir terim iki azalırsa, burada her bir terim iki azalırsa bunlarla benim işim yok. Kaç tane terim olduğuyla işim var. Bak iki azaldı, iki azaldı, iki azaldı, iki azaldı. Bana bu e, ikilerin sayısı, toplamı lazım. Kaç tane e, toplamı lazım da kaç tane olduğuna bakar. E, kaç tane olduğunu ben nereden bileceğim? Buradaki terim sayısı kadar olduğu için terim sayısını bileceğim. Terim sayısını nasıl yapıyordum? Son terim Eksi ilk terim bölü artış miktarım kaç? iki. Bir de ne ekliyordum? Artı bir ekliyordum değil mi? O zaman ne yapacağım? Son terim ilk terim. Son terimim altmış bir. Şöyle altmış bir eksi yedi bölü artış miktarım iki artı bir yapacağım. Burası elli dört. ikiye böldüm. yirmi yedi, bir daha yirmi sekiz tane eksi iki varmış. Çarparsam eksi iki yirmi sekizde ne yapar? Eksi elli altı. elli altı sayı azalmış. Bak azalırsa diyor. Azalırsa şu eksi azalmayı gösteriyor. Tamam mı? O yüzden eksi. A B C sayıları dördün katı olan ardışık sayılardır. Bak dördün katı olan demek dörder artan ardışık sayılar. Yani ilk olan A ise sonraki bunun dört fazlası, en sondaki de bunun sekiz fazlası olacak. Yani bu A, bu B, bu da C'yi veriyor. Tamam mı? E şimdi ben bunların yerine onu yazayım. Az önce söylediğim gibi ardışıklık olursa ilk sayıyı sıfır kullanabilirim. Tek sayılar olursa biri kullanabilirim. sıfır, dört, sekizi kullan direkt burada üç sayı yerine ve yerine koy. Şurada işlemi yap. C'miz kaç? sekiz. A'mız kaç? sıfır bölü sekiz. Artı B'miz kaç? dört. C'miz kaç? sekiz bölü dört. Eksi B'miz kaç? dört. A'mız kaç? sıfır bölü iki. Gel bu işlemi yap. sekizden sekize böldüm bir. dörtten sekiz çıkarsa eksi dört olur. Eksi dördü dörde bölersem eksi bir. dörtten sıfır çıktı dört. dördü ikiye böldüm iki. Bunlar birbirini sıfırladı. Geriye ne kaldı? Eksi iki kalmış oldu. Ardışık üç pozitif tek sayıdan en küçüğü M, en büyüğü K'dır. Ne fark eder ki? üç tane vermiş. Bu K'nın bir anlamı yok. En küçüğü M ise sonraki tek olduğu için ikişer ikişer artacak. M artı dörttür. Getir burada M ile K'nın yerine değerlerini yaz. M artı dört eksi sekiz çarpı M artı dört eksi M eşitmiş kırk beşe. Şu M'ler birbirini götürürse içeride dört kalır. sekize dördü çarpmış olurum. Pardon. Eksi otuz iki. Burası çarpmayacağım. Olduğu gibi kalsın. Belki işi kolaylaştı. otuz ikiyi karşıya attım. M çarpı M artı dört. Bu gitti. Burası otuz iki oldu. yetmiş yedi. Bunu çarpanlarına ayır. yedi ile on bir değil mi? iki tane çarpan. Neden bunu aldım? bire yetmiş yedi de var ama burada iki tane sayı var çarpılmış ve farkları dört. E bunların arası nedir? Farkları dört ise bu ne olacak? yedidir. Benden ne istiyor? üç sayının toplamı yedidir, dokuzdur, on birdir değil mi? Ardışık tek sayılar. üçünü toplarsam ne çıkıyor? yirmi yedi cevabımız. Ardışık üç pozitif tek sayı ile ardışık üç çift sayının toplamı seksen yedi. Bak.
Tek ve çiftler var. Bunu unutmayalım. Üçer tane. Buna göre bu çift sayılardan en büyüğü en fazla kaçtır? Şimdi en fazla girince işin içine diğer bütün sayıları olabilen en küçük sayı almam lazım. Çiftler ardışık olduğu için onları dokunamam. Ne yapacağım? Tekleri o zaman olabildiğince en küçük alacağım. Zaten büyük küçük sorularında bunları görüyorsunuz. Ne yapacağım o zaman? E, tek sayıların en küçüğü kaçtır? Pozitif olduğuna göre birdir. Sonraki ne olacak? üç. Sonraki ne olacak? beş. Çiftleri biliyor muyum? Bilmiyorum. Ne diyeceğim? N artı iki diyeceğim. N artı dört diyeceğim. Bunların toplamı kaçmış? seksen yediymiş. bir, üç daha dört, beş daha ne oldu? dokuz. dokuzu karşıya attım. Pardon dokuz. Şuradan toplamaya devam edelim. on bir, on beş. on beşi karşıya attım. üç tane n kaldı burada. Burası yetmiş iki oldu. N kaçmış? yirmi dörtmüş. En büyüğünü soruyor. Bunun dört fazlası olacak. yirmi sekizmiş bu sorunun da cevabı. Gelelim A B C ardışık tek sayılardır demiş. Yine bak tek sayılarsa ne yap? bir, üç, beşti. Tamam mı? Get, getirdim yerine yazdım. Ha, pardon diyemem çünkü bana A'yı sormuş. Ee, bir şey vermemiş. O yüzden bunu başa alıyorum. Sözlerimi geri alıyorum. Ee, şarkı geldi aklıma. Sözlerimi geri alamam. Yaptığımı baştan yapamam diye. Ne yapacağım? O zaman diyeceğim ki A, A artı iki ve A artı dört getirip bunları buradaki işlemde yerine yazıp devam edeceğim. bir artı iki bölü A. bir artı iki bölü A artı iki. bir artı iki bölü A artı dört. Şimdi burada payda eşitlemesi yapacağım. Kolay yoldan paydayla çarp. Buradaki tam sayıysa sonra çıkan sayıyı pay ile topla. bir çarpı A, A artı iki bölü A çarpı aynı şekilde bir çarpı A artı iki, A artı iki, iki ile toplarsam A artı dört. Bakın bunlar gidiyor yavaş yavaş. Aynı şekilde bir çarpı A artı dört, iki daha A artı altı bölü A artı dört. Bu da gitti. Neymiş bu? on bir bölü dokuz. Yukarıda pay kısmında A artı kaldı. Payda da A kaldı. on bir bölü dokuz. Bunu iki yönden anlatacağım. İçler dışlar çarp. dokuz çarpı A dokuz A artı elli dört. on bir A. dokuz A'yı çıkartırsam elli dört eşittir iki A, yirmi yedi eşittir A. Oran orantıda bunları göreceğiz çokça. Bak bunun farkı kaç? iki. Bunun farkı kaç, arasındaki sayı farkı altı değil mi? Buradaki farkı altıya çıkarmam için burayı üç ile çarpmam lazım. üç çarpı iki. O zaman bu şu demek. Buradaki kesri üç ile çarparsam bunların karşılığını bulurum demek. üç ile genişlet burayı. otuz üç bölü yirmi yedi oldu. Bak gördün mü? Direkt A'yı buradan da bulmuş olduk. Kolay taraftan buradaki denklem işlemleriyle uğraşmamış olduk. Tabii ki ben uzun uzun anlatıyorum ama bunu gördüğün zaman işler daha kolay. Ha, fark iki, fark üç.
Farkı altı üç katı çarpı üç ile bu sana yaklaşık e, nereden baksan yirmi, yirmi, yirmi saniye falan e, kazandıracaktır böyle bakış açıları. Sol baştan yüz dördüncü sayı kaçtır demiş. Neymiş bilgimiz? Birden itibaren pozitif tam sayılar kendileri kadar tekrarlanarak. Hmm. biri bir tane, iki iki tane, üçü üç tane, dördü falan filan sonsuza doğru gidiyor bu. Sol baştan dedi, buradan bu tarafa doğru. Şimdi bu soruyu yaparken şunu yapacağız. Bu, buna göre sol baştan yüz dört dediğine göre bak bundan bir tane var. Ben ne yapacağım? Buradaki sayıları toplayacağım. yüz dördü bulmam lazım. iki tane var, üç tane var, dört tane var. Ne oldu? Bir ardışık sayı toplama elde ettim. Ne diyeceğim? Nokta nokta ne diyeceğim? Bu ne olacakmış? yüz dört olacakmış. Bak burada bir nüans var. Ona değineceğim şimdi. yüz dört derken örnek veriyorum. Burada altıncı sayıya geldim. altı tane var değil mi bundan? Belki bu yüz dördüncü sayı burada bu işleme göre şurada bir yerde bu altıların tamamını alamamış oluyorum. Demek ki burada ne olacak? Artık sayı kalabilir işlem yaparken ben ona bakacağım. O artık olanı bulmam lazım. O artık olan bana e, n'nin bir fazlası, cevabın n'nin bir fazlası olduğunu anlatacak. Gelelim buradan n çarpı n artı bir bölü iki eşittir yüz dört olsun. Buradan e, içler dışlar çarp n çarpı n artı bir eşittir iki yüz sekiz. Buna en yakın olan ardışık iki sayı çarpımı bulmam lazım. Bak bunu bulmam gerekmiyor. Artık sayı da olabilir. Buna en yakın olan, bundan küçük en yakın olan. Mesela on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş değil mi? Bundan bir on beş çıkartsam ne olur? iki yüz on olur. Demek ki on beşli bir sayı değil elimdeki. on dörtlü bir sayı olabilir değil mi? on dört çarpı on üç olabilir mi? Ne çarpı ne yapar? yüz doksan altıdan yüz doksan altıdan on dört çıkar. Ne gelecek? Pardon, on dört çarpı on beş olabilir mi? Olamaz. iki yüz on ee, olabilir. Evet bak. Ee, on dört şöyle diyeyim. on dört çarpı on beş olursa ne olur burası? iki yüz on olur. Bu kaç? iki yüz sekiz. Neyi ne bulmuş oldum? on dört bulmuş oldum. on beşten kaç tane gelmiş olacak? on beşin tamamı gelmiş olmayacak. Bak bu bir sonrakini almış oluyorum ya. N'yi on dört buldum ya burada ben. Buradan neye kadar olan sayıların toplamı kaç? yüz doksan altı. iki yüz sekizden çıkartırsam kaç kalır? on iki mi kalır? Ben ne demiştim? N'yi on dört bulursam bir fazlası cevap olacak. Yani on beş tane on beş yazılmış olacak.
Ha, şimdi şurada burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada sayıyı soruyor bak. Bunlar çift çift ya, rakamı sormuyor. Rakam olsa işin, işin içine bir de bu ikiler girecekti. iki çarpı bunlar çünkü iki tane rakam var. Sayıyı sorduğu için ben burada sayıyı alıyorum. Burada on beş tane on beş var ya. Buraya kadar olan sayıların adedi kaç? yüz doksan altı. Buradan sonra kaç tane gideceğim? on iki tane gidersem on beş tane varsa kaçıncı? on ikinci on beşte kalmış oluyorum. Neymiş bu sayı? on beşmiş. Artık olanı bulmaya çalışıyorum. Bu şekilde bu sorunun cevabını da bulmuş olduk. Şimdi dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, bolca örnek çözmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Daha sonra karma testler yayınlayacağım. Onları da takip edip eksiklerini giderebilirsin. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Hoşça kal.